Merhaba arkadaşlar, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şimdi geçen çalışmamızda ne üzerine konuşmuştuk? One to many relation üzerine konuşmuştuk. Şimdi bu çalışmamızda ise one to one, yani birebir ilişki üzerine konuşacağız. Şimdi hemen bunun senaryosunu düşünmeye başlayalım. Şimdi şurada bir görselimiz var, dikkat edersiniz. Hemen şurada gerçek hayatta senaryomuzu şöyle düşünürsek karı koca arasındaki ilişki birebir bir ilişkidir, değil mi? Ebeveynlerde normalde ne olur? Bir kocanın bir karısı olur ya da bir karının bir kocası olur gibi. Diğer örneğimize bakalım. Kişi ve pasaportundaki ilişkiyi de düşünürsek nedir bu? Bir kişinin bir tane pasaportu olur, değil mi? Ve pasaport da aynı zamanda bir kişiye aittir. Şimdi hemen şu şekilde düşünebilirsiniz. Ya gerçek hayatta işte bazı insanların çifte vatandaşlık durumları olur ve bu kişilere ait birden daha fazla pasaport olur. Hemen bu aklımıza gelebilir, değil mi? Burası aslında şuna bir örnek. Burada kurduğumuz senaryo ilişkinin niteliğini de değiştirebilir aynı zamanda. Diyelim ki biz veri tabanı tasarlıyoruz. İşte veri tabanında kuralı şu şekilde koyarsak, işte bir kişiye ait yalnızca bir pasaport olacak şekilde kurarsak buradaki tabloyu one to one ilişki, yani birebir ilişki şeklinde kurmamız gerekir. Şimdi geliyorum veri tabanımıza. Burada görmüş olduğunuz gibi test veri tabanını bağlayayım. Ben şu şekilde iki tane tablo oluşturacağım. Ülke ve başkent şeklinde iki tane tablo oluşturmayı düşünüyorum. Ve bunların arasındaki ilişki ne olur? Bir ülkenin bir tane başkenti olur, değil mi? Ülke perspektifinden baktığımız zaman bir. Peki bir başkent yalnızca ve yalnızca bir ülkeye aittir, değil mi? Başkent perspektifinden baktığımız zaman da bir. Ve böylelikle aralarındaki ilişki nasıl olur? Birebir ilişki olur. Hemen tablomuzu oluşturuyorum. Yine bakın, test veri tabanındayım. Create Table diyorum. Tablomuzun ismi country olacak. Açtık parantezimizi. İlk sütunumuz ID olacak burada. Veri tipi olarak serial kullanıyoruz ve constraint olarak da primary key'i kullanıyoruz. Bir de ne olsun? Aynı zamanda ismi olsun bu country'nin. Şöyle küçük harfle oluşturalım. Veri tipi olarak varchar 100'e kadar karakter ifade alabilsin. Buraya ben bir constraint daha koyacağım. Bu constraint'im arkadaşlar unique olacak. Neden? Gerçek hayatta da ülkelerin isimleri birbirinden farklıdır, değil mi? Şuraya da noktalı virgülümüzü koyuyorum ve query'mi çalıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi başarılı dönüşümü aldım. Şurada da refresh ettiğim zaman bakın country tablom buraya geldi. Sütunlarımızı kontrol edelim. ID ve name. Constraint'leri kontrol edelim. Ne var? Primary key constraint var ve aynı zamanda şurada başında bir gözüken country name key var. Bu nereden geliyor? Şuradaki unique constraint'inden geliyor. Şimdi Gelelim capital yani başkent tablosunu oluşturmaya. Geliyorum, yine create table diyorum. Tablo ismimiz capital şeklinde. Açtık parantezimizi. İlk olarak yine burada ne olacak? ID olacak. Veri tipi olarak yine serial şeklinde düşünüyorum. Constraint olarak da primary key olacak. İkinci sütunumuz name verdim ismine. Yine başkentin ismi şeklinde. Bu da varchar 100'e kadar olsun. Başkent isimleri de nedir? Unique'tir, değil mi? O nedenle buraya unique constraint'ini de ekledim. Şimdi üçüncü olarak ne yapacağım? Üçüncü olarak işte ilgili foreign key'ini oluşturacağım. Foreign key ismi olarak buraya country ID diyorum. Integer olacak. Yine buranın ne olması gerekiyor? Unique olması gerekiyor, değil mi? Buradaki unique'lik nereden geliyor? Çünkü country ID'miz bir sütundaki country ID, burada bir satırdaki country ID diğer satırdaki country ID ile eşleşmemeli, değil mi? Şimdi gelelim bunu foreign key haline getirmeye. References diyorum. References dedik. Ne ile eşleşecek bu? Country tablosundaki ID ile eşleşecek, değil mi? Bakın, country tablomuz var. Buradaki ID ile eşleşmesini istiyoruz buradaki alanın. Yine şurayı da anahtar kelimeyle karşılaşmaması için çift tırnak içerisine alabiliriz. Geliyorum, şu şekilde query'mi çalıştırdım. Başarılı dönüşü aldım. Tablomuzu refresh ettiğimiz zaman bakın şurada artık capital tablomuz var. Sütunlara bakıyorum. ID name, country ID. Constraint'e bakıyorum. Bakın, burada 4 tane constraint var. Capital B PK. Nereden geliyor bu? Şuradaki ID'nin primary key olmasına geliyor, değil mi? Capital name key. Şurada bir var. Ne bu? Unique'lik gösteriyor. Hangi unique'liği? Şuradaki unique'liği gösteriyor. Geldik şuraya. Capital Country ID key var. Başında bir var. Unique'liği gösteriyor. Neredeki unique'lik? Bakın, şuradaki unique'lik. Burada bir de ne var? Capital Country ID Foreign Key var. Buradaki foreign key neresi gösteriyor? Şurası gösteriyor. Yani dikkat ederseniz burada bir tablo oluştururken bir sütuna birden daha fazla constraint atayabiliyormuşuz. Şimdi ne yapalım burada? Burada verileri bir yerleştirelim, değil mi? Hemen bakın. Önce country tablomuz için insert into diyorum. Country tablomuzda neler vardı? Şurayı kapatalım. ID ve name vardı, değil mi? ID serial için otomatik olarak gelecekti. Burada country'ye biz ne vereceğiz yalnızca? İsim göndereceğiz, değil mi? Name sütununu yazacağız buraya. İkinci olarak ne diyorduk? Values diyorduk. Buradaki values'u şuraya da yazabiliriz arkadaşlar.
Hiç fark etmez. Ben böyle okunması daha kolay olduğu için bu şekilde yapıyorum. Diğer olarak da ilk olarak ne diyelim? Ülke olarak ne yazalım? Türkiye yazalım. İkinci olarak ne yazalım? Şöyle Fransa yazıyorum. Japonya'yı yazalım. Şu şekilde geldim. Çalıştırıyorum query'mi. Başarılı bir şekilde insert 3 sonucunu aldım. Country tablosuna geliyorum. Şuradan datayı da görmeye çalışırsak bakın görmüş olduğunuz gibi Türkiye, Fransa, Japonya şeklinde verilerimi girdim. Şimdi buna karşılık gelen başkentleri girelim. Hemen geliyorum bakın. Insert into bu kez capital tablosuna giriş yapacağız. Hangi sütunlardan gelelim? Capital tablomuza bakalım. Bakın burada sütun olarak ID var. ID serial'da o otomatik olarak girecek. Sonra name ve country ID'yi gireceğiz burada. Geliyoruz. Name ve country ID'ye değerler gireceğiz. Values anahtar kelimesini yazdık. Sonra ilk olarak bakın. Şuradaki ID'lerin eşleşmesi gerekiyor gireceğimiz. İlk gireceğimiz veri Türkiye'ye ait. Türkiye'nin başkenti ne? Hemen geliyorum. Ankara'yı yazdık. Country ID burada ne olacak? 1 olacak değil mi? Tabi burada hemen şunu da <laughs> düşünüyor olabilirsiniz. Ya hocam gerçek hayatta biz buradaki country ID'nin Türkiye'nin 1 olduğunu nasıl göreceğiz şeklinde. Bu işlemi yapmadan önce neyi bilmemiz gerekiyor? Muhtemelen şuradaki verilerin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi geldik Ankara 1 dedik. Sonracığıma Paris 2 dedik. Son olarak da ne diyelim işte Tokyo 3 dedik. Burada da kafamıza göre kimisini Türkçe kimisini İngilizce yazdık ama şehir ve ülke isimlerini ancak ana konu anlaşılıyor sanıyorum. Geldim bakın şurada query'mi çalıştırıyorum. Başarılı şekilde giriş yapıldı. Hemen geliyorum şurada capital tablomuzdaki verilerimize bakalım. Bakın başarılı bir şekilde ne yapmışız? Girişimizi yapmışız. Hemen bu iki tablodaki verileri birlikte görelim. Bilmediğimiz join yapısını kullanarak. Geliyorum bakın şuraya. Select yıldız from country diyorum. Join capital on eşleştireceğimiz sütunlar hangisi? Capital tablosuna ait olan country ID sütunu neye eşit olacak? Country tablosundaki ID'ye eşit olacak. Geliyorum bakın çalıştırdım. İşte karşıma sonuç setim geldi. Bakın burada da dikkat ederseniz ilişki 1'e 1. Türkiye, Ankara, Fransa, Paris, Japonya, Tokyo. İşte Japonya'ya karşılık gelen başka bir veri yok. Ya da Türkiye'ye karşılık gelen başka bir başkent yok. Bu şekilde ilişkileri nasıl tanımlayabiliriz? Birebir ilişki olarak tanımlayabiliriz. Şimdi burada bir şey üzerine konuşalım bakın.
Geliyorum. Şimdi biz bu ilişkiyi, birebir olan ilişkiyi sadece bu şekilde kurmak durumunda değiliz. Farklı yöntemle de kurabiliriz. Yani SQL'de aslında bu veri çekme işlemi de yapılırken de bununla karşılaşırız. İlla ki bir sonucu elde etmek için yalnızca ve yalnızca tek bir SQL query'si yoktur çoğunlukla. İşte daha çok performanslısı olabilir, daha az performanslısı olabilir ama genelde birden daha fazla SQL sorgusu yaparak aynı sonuçları elde edebiliriz. Şimdi biz bu birebir ilişkiyi farklı bir şekilde de kurabiliriz, tamam mı? Ona birazdan geleceğim. Ancak öncesinde şunu göstermek istiyorum. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Bakın, country tablom var, değil mi? Ben şuradaki country tablosunu bir silmek istiyorum. Bunun için ilgili query'm ne? Geldim. Drop table diyorum. Tablo ismim neydi? Country tablosuydu. Geliyorum bakın. Query'yi çalıştırdım. Bir şekilde ne yaptı? Hata aldı. Şimdi bunu yine de bu haliyle silebiliriz, tamam mı? Ancak buradaki neden bu sorgunun çalışmadığını, neden country tablosunu silemediğimizi bu şekilde anlatayım size. Şimdi country tablosuna baktığımız zaman ID ve name var. Burada herhangi bir şekilde bir yabancı bir şey yok. Tamam. Capital tablosuna bakıyorum. ID, name. Şurada bir şey var bakın. Bu country ID'yi biz nasıl kurduk? Bakın, buradaki country ID, country ID foreign key'i country tablosundaki ID ile ne yapıyor? Eşleşiyor, değil mi? E biz gelip şuradaki country tablosunu sildiğimizi varsayalım. E buradaki country ID'deki sütun ifadeleri nasıl olacak? Hangi değerleri bulacak kendinde? O nedenle arkadaşlar, ilişkilerde, relationship'lerde silme işlemini foreign key'e sahip olan tablolardan başlamak gerekiyor. Burada foreign key hangi tabloda? Bakın, burası capital tablosu, değil mi? Önce başkent tablosunu silmemiz gerekiyor. Ondan sonra country tablosunu silmemiz gerekiyor. Bakın, geliyorum şurada drop table, önce country değil de capital'ı silelim. Çalıştırıyorum. Bakın, başarılı bir şekilde geri dönüşü aldım. Şurayı da refresh edersem bakın, capital tablomuz gitti. Şimdi country tablosunu silmeye çalışalım. Gelelim, country tablosunu bu kez silmek istediğimizde görmüş olduğunuz gibi başarılı dönüşünü alacağız. Şurayı da yenilediğimizde country tablomuz da gitmiş olacak. Bu ilkiydi. Şurada da hatta şunları da artık silebiliriz. Tamam, bu ilkiydi. Şimdi ise birebir ilişkiyi diğer şekilde kurmaya. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Burada bir primary key'i aynı zamanda bir foreign key şeklinde de oluşturabiliriz. Hayda, ne demeye çalışıyoruz? Hadi gelin baştan başlayalım. Geliyorum bakın.
Create Table dedim. Country tablomu oluşturuyorum tekrardan. Yine burası, burada zaten değişiklik olmayacak. Yine burası ID'ye sahip olacak. ID'nin veri tipi serial olacak ve constraint'i de primary key olacak. Yine burada hangi sütun vardı? Name sütunu vardı. Veri tipi olarak varchar 100'ü verdik ve constraint olarak da unique unique dedik buraya. Noktalı virgülümüzü koyduk. Çalıştırdım query'mi. Geldim, refresh ettim ve görmüş olduğunuz gibi şuradaki country tablomuzu oluşturdum. Şimdi gelelim capital tablomuzu oluşturmaya. Create table diyorum. Capital dedim. Açtım parantezimi. Buraya dikkat şimdi. Buranın nesi olacak? ID'si olacak. Tamam mı? Buranın veri tipini ne bekliyorsunuz? Serial şeklinde olacak diye bekliyorsunuz, değil mi? Hayır. Bu kez buranın veri tipisine int, integer olarak bildiriyorum. Bu arada integer yazmak için şunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Fark etmez. Hatta bu şekilde kalsın, bunu da kullanabileceğimizi görmeniz açısından. ID integer olacak ve burası aynı zamanda primary key olacak, tamam mı? Şimdi ve aynı zamanda buranın, bu sütunun, şuradaki country sütununun ID'ye göre bir foreign key oluşturmasını istiyorum. Bunu nasıl yapıyorduk? References diyorum. Country tablosundaki ID'ye foreign key olacaksın diyorum arkadaşım. Diğer sütun olarak name ve veri tipi olarak varchar 100 ve constraint olarak da unique olacaksın. Geldim bakın. Capital tablomuzu bu şekilde oluşturuyorum. Çalıştırdım ve başarılı geri dönüşünü aldım. Refresh ediyorum şurada. Bakın şurada capital tablomuzu açalım. Sütunlara bakalım. ID ve name. Constraint'lere bakalım bakın. Constraint'te bu kez ne var? Capital ne? Primary key. Burası. Yani tam olarak şuradaki ifadeye karşılık geliyor şurası. Capital name key başında bir var. Bu unique constraint'ine ait, değil mi? İşte capital ID foreign key dediği de tam olarak şuraya karşılık geliyor. Yani biz ne yapmış olduk? Aynı tablomuzu, yani aynı sütun aynı zamanda bir foreign key ve aynı zamanda da bir primary key oldu, değil mi? Hemen bu tablolarımıza verileri girelim. Insert into diyorum. Country tablomuza gireceğiz verileri. Country'de ne var? Yalnızca bu ID, serial name giriyoruz, değil mi? Name sütununa veriler gireceğiz. Values şeklinde yazıyorum. Hangi verileri gireceğim buraya? Türkiye diyelim. Sonracığıma ikinci olarak yine Fransa diyelim. Üçüncü olarak da ne diyelim? Japonya diyelim. Çalıştırdım sorgumu. Hemen bakıyorum. Şurada country'deki verilerimizi görelim. Görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde giriş yaptık. Şimdi ne yapalım? Capital tablosuna gireceğiz, değil mi verileri? Capital tablosuna verileri girelim. Açtım parantezimi. Hemen geldim. Diyorum ki burada Capital tabloma baktım. Bu ID var. Bu ID serial'dır. Girmiyor muyuz? Hayır. Bu ID bu kez oluşturduğumuzda veri tipi serial değildi bakın. Integer şeklinde oluşturmuştuk, değil mi? O nedenle buradaki ID'ye bu kez verimizi gireceğiz. İkinci olarak da ne var burada? İsim de var, değil mi? Name'e de gireceğiz verileri. Şunları çift tırnak içerisinde de alabilirsiniz. Biliyorsunuz artık. Values anahtar kelimesini yazdım. Geliyorum burada. İlk olarak şurada Türkiye'nin ID'si neydi? 1'di, değil mi? İlk olarak diyorum ki 1'e sen Ankara karşılık gelecek. İkincisinin ID'si 2 ve bu Paris ve üçüncü ID'ye karşılık gelen de ne olacak? Tokyo olacak. Geldim, çalıştırdım. Tamam, başarılı bir şekilde giriş yaptık. Capital tablomuzu şu şekilde açalım. Bakın burada da ne var? Veriler var. Hadi son olarak yine ikisini birlikte görelim. Select yıldız from country diyoruz. Join, hangi tabloyla join diyeceğiz? Capital tablosuyla join diyeceğiz. Join on dedik. Burada capital nokta ID ne eşit olacak? Country nokta ID'ye eşit olacak. Gelelim, çalıştırdık sorgumuzu. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu şekilde de ne yapmış olduk? Birebir ilişkiyi kurmuş olduk. Bugün çalışmamız bu kadar. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere.